Evet değerli izleyenler, Gabriel Paulista'nın sakatlığı sebebiyle e, ligdeki ilk mücadelede oynanması beklenmiyor. Dediğin gibi e, hocaların en büyük korkusudur milli arada sakatlıklar ki çok büyük sıkıntısı olduğunu söyleyemem ama yine de Paulista gibi bir oyuncunun eksik kalması da zorlayacaktır savunmayı diye düşünüyorum.
Ee, Ya Beşiktaş yönetimine burada hep eleştiriler yapıldı. Savunmaya daha fazla takviye, daha fazla takviye ama e, biz de bunu konuştuk. Beşiktaş özellikle lider Paulista'nın bir probleminde o bölgede sorun yaşayabilir ama buna biraz olumlu bakmam lazım. Çünkü hı hı. elde biriken ve göndermen gereken o kadar oyuncu vardı ki. Yani buraya üç, dört, beş takviye stoper değişimi birden olmadı. Yani evet. Burada maalesef e, geçmişten gelen birikim Beşiktaş e, yönetiminin de canını yaktı, elini zorlaştırdı. Hı hı. Paulista'nın yokluğu büyük kayıp. Ne zaman döner bilmiyorum hani sağlık durumu açısından. Ama sonuçta Paulista'nın olmadığı dönemde o bölgede Beşiktaş büyük problem yaşayacak.
Yani bir de Galatasaray mücadelesinin çok yakın bir zamanda olması da aslında biraz talihsizlik.
Evet, tabii.
Zaten Beşiktaş'ın fikstürünü tekrar tekrar konuşmaya gerek yok ama oldukça zorlu bir fikstür var.
Avrupa sonrası deplasmanlar büyük talihsizlik.
yirmi dört Ekim'de Lyon, yirmi sekiz Ekim'de Galatasaray mücadeleleri var.
Hı hı.
E, Lyon maçı Avrupa için, derbi ise şampiyonluk açısından oldukça önemli. Sakatlığını nüksetmesine sebep olabilir. O yüzden riske de edilmek istenmiyor. Paulista belki orada Tayyip Talha ihtimali olabilir diye düşünüyorum.
Evet, yani olabilir.
Sen ne dersin?
Olabilir. Tayyip Talha Paulista'nın yerini yedekler mi? Hayır.
Hı hı.
Doldurur mu? Hayır. Ama e, Beşiktaş adına bu tip kısa dönemli maçlara bazen bazı çıkışlar çok şükür dedirtir.
Hı hı.
Geçen sezon Necip bunu yapmaya birçok maçta çalıştı. Hani o kötü sezonda en iyilerden biriydi en azından pozitif olarak <laughs> Necip dönemi değil mi?
Tam şu an mesela Necip'e ihtiyaç olan bir dönem.
O, o yüzden e, yani umarım özellikle Avrupa maçında büyük sıkıntı yaşamaz Beşiktaş.
E, şu bilgiyi de tekrar verelim. Konyaspor mücadelesinde öğrencilere de indirimli bir bilet söz konusu. E, bir birkaç bölge ayrılmış durumda. Öğrencilere haber vermiş olalım. Mustafa Erhan Hekimoğlu ile ilgili bir haber gördüm. Onun üzerine kısaca konuşalım istersen. Ee, Avrupa'da adından söz ettiriyor. İngiliz The Guardian gazetesi geleceğe damga vuran altmış genç oyuncu arasına Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu dahil etti.
Umarım geleceğe damga vuracak isimlerden biri olur.
İnşallah.
Böyle listeler hep çok keyiflidir. İngilizler de çok sever.
Evet, ben çok severim bakmayı.
Guardian falan da sürekli yapar ama devamı ne kadarı gelir, kaçta kaçı A takımlar seviyesinde uzun yıllar böyle devam eder hep bir kuşkudur.
<laughs>
Mustafa Hekimoğlu iyi bir forvet. Ee, Immobile olmadığında O fırsatlar doğduğunda çok çok iyi olmalı. Çok çok hazır olmalı. Bu hem Immobile ile oynamak sana bir fırsattır.
Evet.
İdmanlarda onun peşinden ayrılmaması lazım. Bir göz ucuyla hep onu kesmesi lazım. Muhtemelen yapıyordur, hocaları vesaire yönlendiriyordur elbette ki. Feyyaz Uçar gibi Türkiye'nin en büyük forvetlerinden biri var Beşiktaş yönetiminde. Bir ona destek atıyordur ama oyuncuda bitiyor bu iş.
Tabii. Yeterli görüyor musun? Şimdi Immobile'nin arkasında olmak da biraz sıkıntılı bir durum.
Yok. Yeterli görmüyorum, hayır. Şimdi bak e, Galatasaray'ın Galatasaray'ın forvetleri kim?
Önünde çok büyük bir yıldız var.
Osimhen, Icardi, Batshuayi.
Osimhen, Icardi, Batshuayi.
Kariyer saymıyorum. Fenerbahçe'ye geç Dzeko, En-Nesyri.
En-Nesyri, Cenk.
E şimdi Beşiktaş, C, bak Cenk diye birini konuşmuyoruz artık. Beşik, şey, Fenerbahçe'de.
Evet, evet. Doğru.
Çünkü yok. E diğer tarafta Beşiktaş'a geliyorsun, sadece Immobile var. O elit klasman seviyesinde. Bu bir fırsattır. Bazı kadro yapıları oyuncular için fırsattır. Geçen sene Semih için böyleydi.
Hı hı.
Mustafa için böyle. Bir an önce o boşlukta beş gol, altı gol, asistler, biraz saha içi mücadeleyle kendi o gelişimi göstermesi lazım.
Kendini göstermesi gerekiyor. Gedson Fernandes'e değinelim buradan istersen. Bir haber de gördüm. Arada da sana söylemiştim.
Hı hı.
Ee, Portekiz milli takımı için gözünü karartmış durumda Gedson ve Roberto Martinez'in ekibi de Konyaspor mücadelesinde Gedson Fernandes'i yakından takip edecek söylenene göre.
Gedson'daki problem yetenekleri değil. Gedson'daki <laughs> problem devamlılığı olması, olmaması, sezon içinde kopmaları ve skor anlamında kendini geliştirememiş olması.
Hı hı.
Yoksa Gedson e, şu haliyle bile bonservisinin yarısını alabildiniz.
Hı hı.
Yani Portekiz'de hep Gedson büyük yıldız adaylarından biriydi. Galatasaray'da oynadı. Sonrasında Galatasaray'ı kiralamadılar bile. Daha büyük işte liglerde beş büyük ligden bir yere göndermek için.
Evet.
O yüzden Gedson büyük bir yetenek ama bu gelişimini, bu devamlılığını bu sezon göstermesi lazım ki milli takıma da gitsin.
Şimdi e, El Musrati takıma dönecek ama sarı kart ceza sınırında.
Evet.
Şimdi bu maç önemli çünkü Galatasaray mücadelesinde de ona büyük bir ihtiyaç doğabilir.
Derbi.
E, acaba son haftalardaki orta saha e, tandemiyle devam etme ihtimalini nasıl görüyorsun riske atmak, riske atmamak açısından?
Valla Galatasaray maçı da üç puan. Bu haftaki maç da üç puan.
Hı hı.
Teknik adamlar böyle bakmıyor işe. Formdaysa oynatır. Eğer bu haftayı iki haftada sarı kart görmez, devam eder. Yani o yüzden Musrati'nin formda olduğunu konuşursak hayır değil.
Hı hı.
Asıl problem Beşiktaş'ta bence o. Yani ondan beklenen yapılan yatırımın karşılığı geldi mi?
Yani
Hayır.
yani Fernandes Ndour, Fernandes Musrati arasında çok mu büyük bir fark var diye düşünüyorsun?
Yok. Endur'un da iyi başlamaması bence Beşiktaş'ta teknik heyeti biraz daha, ha niye Salih'i burada hiç düşünmüyorlar?
Evet.
Tamam, e, biraz yumuşak kalır orta sahanız. Evet. Salih daha öne giden, geriye fazla gelmeyen bir oyuncu.
Hı hı.
E, çok fazla savunma direnci yok ama bazı maçlarda da Salih'in kullanılabileceğini düşünüyorum.
Peki buradan Trabzonspor'a geçelim.